eee çanta Hayır. cenneti. Buyurun bir daha, bir daha gelin. Bir daha girin. tamam. Buyurun. Sabahtan beri bu çekin tavrınızı devam ediyorsunuz. Buyurun bayağı bir daha girin. Arkadaşlar burası ibadethane ve evet. Seccadenizin üstüne evet. basmıyorum. Tamam. Buyurun sizi kayıt altına. Seccadenizin üstüne basmıyorum. Kamuya açık alanda, kamuya açık alanda ses ve görüntü kayda alıyorum. Kendi okulumda. Evet. bunlardan Bunlar da mahkeme dairesinde delil olarak kullanacağım e, Evet arkadaşlar tamam. seccadenizin üstüne basmıyorum. Lütfen okulun kurallarına uyun. Ya burası uyun. bizim seccademiz. Burası. Benim. Kapımın önünde 18 tane ayakkabı, 48 tane çanta olmaması için burada ayakkabılıklar var. Benim de kapımın içerisinde böyle giremezsiniz. Arkadaşlar tamam bu benim. sizin ibadethaneniz değil, benim de ibadethanem. Tamam. Burası mescit değil. Kadın ve erkeğin ibadethanesi ayrılır. Kadın Arkadaşlar erkeğin ibadethanesi, erkeklerin burada. Hristiyanlar da burada ayakkabıya girebilir değil mi? Hayır giremez. Neden? Buraya ayakkabıyı, burası ayakkabı, Arkadaşlar Hristiyanlar için, için burası da Bak, ibadethane. De ibadet Biz yapabilir. Çekime devam şey ediyor musunuz? Ediyorum tabii ki. Bu çekim tavrı Sayın hocam, istirham ediyorum. Bir Sayın bir hiz hiz hocam, bakın rica ediyorum. Çok kibar insanlara benziyorsunuz ama bakın bu tavır gerçekten çok kibar. Neden yapıyorsunuz bunu ama? Lütfen. Arkadaşlar, Şunu kabul edin. Burası mescit değil mi? Ben dokunmuyorum, siz dokunuyorsunuz. Şuradan ayakkabıyla dışarı Güvenlik Güvenliği çağırın. Bana dokunamazsınız. Güvenlik nerede? Buranın güvenliği nerede kardeşim? Kardeşim, güvenliği çağırır mısın oradan bize? Ay, o, ay, o, pardon, hocam, pardon. Pardon hocam, bir saniye. Buradan çıkar mısınız? Arkadaşlar, tamam Sultan Ahmet Meydanı'nda namaz ayak kılıyorsunuz. Ayak. Ama biz burada her buradan zaman çıkar mısınız? Seccadenin amacı ne? Buradan çıkar mısınız? Kullanmak zorundasınız. Size bunu mantıklı bir şekilde ayetler açıklarsa inanacak mısınız? Arkadaşlar. Namazın içinde altı, dışında altı fazla var. Tamam, bu beni ilgilendirmez. Ben Hristiyanım. Ben Hristiyanım. Ben Hristiyanım. Az önce tam tersini beyan etmiştiniz. Size ne? Size ne? Beyan etmek zorunda Namazın içindeki altı farzdan birisi temizliği şart koşar. Necasetten taharet tamam. derler. İnsanın Ayak namaz kıldığı yerin şey insanın, ya, ya. insanın ya, temiz olması ya problem şu anda efendi bu yüzden seccade kullanıyorsunuz. Bu yüzden seccade kullanıyorsunuz. Bunun için ayarlar burası değil. Bunun konuşulacağı yer yardım atar Oraya taşıyacağım. Taşıyayım. Sayın hocam taşıyacağım. Gerçekten. Evet. Biz bunu Beyefendi, Hanı bir şekilde anlatmamıza rağmen hanımefendi Bakın. inadına basıyor şu an. E, burası böyle. ibadet alanı hocam, hocam ben Bağırmak Zaten zor kullanamaz ya da bağıramazsın. İçeriye, buraya. Zor ya. kullanmak Bak. istemediğimiz için kullanmıyoruz. Sen, sen beni, sen beni dinle. Sen beni dinle. Şimdi Öncelikle hanımefendi ayakkabısını dışarıdan çıksın. Hocam buradan lütfen. çıksın konuşalım. Sabah sen, kadar konuşalım. Ben demin size, size konuşmak de, istedim. Beni odamda tehdit edip ben sizinle konuşmayacağım şey, diye yargı çıktınız. Yargın makamına taşıyacağım dedim. Ve sizden şikayetçi olacağım. Sizce olsam, konuşalım sorun ettim, nedir dedim, dedim. Böyle tehdit ettim. Çıktınız. 10 tane adam cemaat olacağız beni bekliyorlar. Al canım ya. Tamam ben Hristiyanım ve Budistim İbadethane benim de ibadethanem anlıyor musun? Sınırı açmayın. Burası mescitte. Burası benim için psikolojik bir sınır. Burayı açtınız takdirde ben saygı göremezsiniz. Ya ben, ben senin kişisel psikolojinin diye dışarı, ilgilenmiyorum. Dışarı ben de sizinle ilgilenmiyorum. E tamam. Ben bu okulun burası da benim. Orası da benim. Hep ben, evet. Ben bu aynen bu okulun burası ben da bu benim. Ben bu kullanımda, hak sahibiyim. Ben bu azap parselde. Ben bu okulun içinde. Ben de hak sahibiyim. Ben de hak sahibiyim. Dört sahibim. yıl boyunca ben buranın kullanımda hak sahibiyim. Ben de hak sahibiyim. Ayakkabımı buraya da bırakırım. oraya da bırakırım. Odamın kapısının önüne ayakkabını bırakamazsın. Odanın içi sizindir. Odanın içi sizindir. Arkadaşlar. Sizce bu ayakkabılık niye var? Sizce bu ayakkabılık Senin niye ayakkabı var? Yer, Hocam, sizin o ya, orada gör görevini yapar mısın? Gör senden gör istirham ediyorum, ediyorum ya. Herkes Yoğunluğu kendi görevini da. yapsın. Arkadaşlar Aa, yap Bu Konuyu... Ama ayakkabılarınızı kapının önüne bırakamazsınız. Ya, beni, şey, sen, gel, sen, İtme beni, kendine gel, itme. Dokunma. Tamam, tamam. Sakin olun. Hanımefendi dışarı al. Ya bir dakika arkadaşlar. Sakin olun. Sözler Gelin Abi konuşalım. Abi siz de görevinizde. Bakın görevinizi yapacaksanız görelim. biz daha burada ayakkabı görmeyeceğim. Tamam. Benim ben kapıdan çıkınca kokan ayakkabıları görmek zorunda değilim. Aa, ya kokar kokmaz benim meselem. Ya benim mesela burası benim okulum. <laughs> Sen kendi kendine ibadet <laughs> ediyorsan hep. <laughs> bu da edin. benim ayağım. Şimdi bak bu benim ayağım giyemezsin. Hayır. <laughs> <laughs> benim ayakkabım giyemezsin. <laughs> <laughs> o, <diyemezsin. gülüyor> o da benim kapım giyemez. Benim gelin giyemez. Ya, yani. Bizim diyelim. Bizim diyelim. Sen bizim de Tamam. Ama benim anlamadığım ayakkabıları niye dışarı koyacağım? Hocam, ben ya bir saniye hayır. geçme. özet geçme Üstad, abi, hocam, kardeşim. özet geçme. Hocam, sayın hocam. Bana hayır, hayır, farzdan hayır. kesinlikle oradan başlamayacağım. Biz hanımefendiyle sayın hocamızla aramızda tartıştık. Ona açıklamaları yaptık. Size de bir kere daha yapmak istemiyoruz. Yani çünkü dilimizde tüy bitti gerçekten. Size saygımız sonsuz.